Düşünce denizinde bir balon gibi hissediyorum kendimi her yola çıktığımda. Düşüncelerimin önemli olduğunu düşünürken bile koca okyanusta küçük mavi bir balık olduğumu hayal ettiğimde acziyetimin altında eziliyorum. Yıkık dökük, virane hayallerimi alıyorum sırtıma, çıkıyorum yollara. Yol bir düşünme biçimi. İnsanlar göremedikleri güzellikleri yolda hisseder. Gökyüzündeki bulutların anlamlarını, dereden akan suyun berraklığını, dağların yüceliğini, yeşilliklerin, ağaçların güzelliklerini, bomboş arazide hayat bulmaya çalışan o tek çiçeği, güneşin kavuruculuğunu, mucizenin gerçek oluşunu. Kendimle baş başa kalıp en sakin düşüncelere daldığım anlar hep yolculuklara denk geliyor. Tesadüf müdür bilmem. Bildiğim bir şey varsa şarkıların derin anlamlarının en çok böyle zamanlarda anlaşıldığıdır. Öyle hissedersin ki şarkıyı, bir notadan ibaretsindir o an. Sıcacık hissettirir insana, müziğe karışıp ruhunu dans ettirmek. O ahengi hissetmek. O an öyle bir şarkı denk gelir ki sen konuşma, ben biliyorum meseleyi. Bırak kendini der sanki. Sen de bir anlık da olsa boşlukta gezinen bir melodi olursun o anda ve huzura erersin yolculuğun boyunca. İnsan yolda kendini bulur. Yol bir yaşama biçimidir demiş eskiler. Yolda yaşamaya başlar, yolda son bulur hayatlar. Bir yola baş koymak lazımdır bazen. Geri kalan her şeyi unutmak ebediyen. Kitabımız Büşra Yeşim Aslantaş'a ait. Kitabın ismi Kendi Kendimin Seyircisiyim. Yeşim, Zelişim'in kızı. <laughs> Zelişim, seni de öpüyorum buradan. Büşra'cığım, kalemine sağlık. Bundan sonrasında senden güzel, sürükleyici bir roman bekliyoruz. Çünkü bu potansiyelin olduğunu zaten belli ediyorsun bizlere. Arkadaşlar, bu kitap Toprak Kitap Kafe'de, Eskişehir'de bulunanlar için Toprak Kitap Kafe'de ve başka yerlerde de yine temin edebileceğiniz bir kitap ama Toprak Kitap Kafe'de şöyle bir artınız var. Gülşah ismiyle gittiğinizde Yeşim'in kitabı dahil orada yaptığınız bütün alışverişlerde %10 indirim kazanacaksınız. Bugün Toprak Kitap Kafe'nin doğum günüydü. Birinci yılını kutladık hep beraber. Çok tatlı insanlarla beraber. Hepsini de selamlıyorum buradan. Görenler, görmeyenler.
Bu doğum gününün şerefine sizler için bir %10 indirim aldım. Yani hangi kitabı gidip almak isterseniz isteyin, Gülşah adını verdiğinizde %10 indirimli kitaplarınızı alabiliyorsunuz. Ve bir süre daha da bu kampanya devam edecek. Böyle bir hoşluk yaptılar bana ve beni izleyen, dinleyen sizlere. Yeşimciğimin kitabı dahil olmak üzere diğer bütün kitaplarla bu kampanyalardan faydalanabiliyorsunuz. Toprak Kitap Kafe huzur bulabileceğiniz, keyif alabileceğiniz, sakin, sessiz ve gerçekten kaliteli insanların bulunduğu bir yer. Eskişehir'de Bayram Yeri sokakta gerçekten kitap seven için bayram yeri gibi bir yer. Ben bol bol orada bulunuyorum. Hepinizi de oraya bekliyorum. Tadını bir kere aldığınızda bir daha bırakamayacaksınız. Emin olabilirsiniz. Şimdilik keyifli geceler.